Artvin yollarındayız. Şu an Borçka'ya doğru gidiyoruz, Karagöl'e doğru. Böyle bir dağın zirvesindeyiz. Tamam. Bizi yol bozuk galiba, farklı bir yoldan verdi. Can kurtaran geçidi diye. Yani şimdi böyle dağlara dağlara çıktık. Devam edeceğiz yola. Karavanımız orada. Neredeyse zirvedeyiz. Karagöl'deyiz. Karagöl'ün şöyle bir doğasının içindeyiz. Hadi bakalım. Karagöl gezimiz başlasın. Karagöl böyle tahta bir yolla etrafına dolaşabiliyorsunuz. Çok da güzel bir manzara. Buraları sakin, sessiz, güzel olan yerleri. Bir de yoğun olan bölgesi var. Oraya da geleceğiz. Ama buraları güzel olan yerler. Gördüğünüz gibi böyle bir manzarada göl size ve Atlas'a eşlik ediyor.
Atlas'ın. Atlassız olmaz.
Evet.
Balıkları çekelim mi?
Çekiyorum. Balıkları görüyor musunuz? Çok fazla. İsrail sazanı varmış hep burada.
O yüzden çok fazla.
Evet.
Kimse beğenmiyor.
Çok iyi popülasyon varmış buranın. Ama sonra İsrail sazanı gelince artık nasıl geldiyse o gelince bütün türleri yok etmiş. Denizlerdeki balon balığıyla aslan balığı gibi. Anladım.
Böyle kayıkla tur yapabiliyorsun. Kendine çekiyorsun kürekleri. Yarım saatte 300 liraydı. Saat 600 lira. Ama tek kayık fiyatı yani. Kaç kişi binersen herhalde bir 10 kişi mi sınırlı? 5 kişi mi 6 kişi mi sınırlı bilmiyorum. Ama öyle bir şey var. Çekemedim.
Geri geçiyor. Gidiyor.
Atlas. Atlas. Aşkım.
Mor. Değil mi?
Evet. Çok da güzel baksana. Gel.
Ha içinde ara diyeceğim ama.
Sinek var. Orada bak bak salyangoza bak. Gördün mü? Küçücük. Tam şunun ucunda.
Yavaş.
Yavaş yavaş kalabalığa doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Az kaldı. Hadi.
Sen
Şimdi buralar böyle gördüğünüz gibi ağaçlar kırık. Böyle hep kırılmış ağaçlar. Şöyle de göstereyim. Büyük afat su geliyor ya da çığ geliyor. O yıkıp geçiyormuş. Yol üstünde de gösteririm yarın. Biz artık buradan çıkacağız. Böyle bakın belini kırmış. Orada onu kırmış. Böyle çok kuvvetli. Her yerde var bakın kırıklar. Görüyorsunuz. Aa, kışın burası buz tutuyormuş bu göl. Her yer kar oluyormuş.
Gölün üstünde yürüyebiliyormuşsun.
Gölün üstünde <laughs> evet yürüyormuşsun. Kar oluyormuş. Ama şey, normalde tabii böyle büyük çığlar, ondan sonra seller, heyelanlar olabiliyormuş bu bölgede. Zaten Karadeniz, hani bunu biliyoruz zaten. Öyle. Şu güzelliği görmenizi isterdim ama net diyor mu? Bakın sarı çiçekler, mor çiçekler, o kadar beyazlar.
Beyaz.
O kadar güzel ki. Hepsi çeşit çeşit çiçek.
Evet. Evet oğlum. Maç. Aha.
Baksanıza şunun güzelliğine. Bizim orada ben bunu hiç görmedim mesela. Çok güzel.
Yaklaşsana.
Böyle. Yola devam, böyle güzel bir yoldan gidiyoruz.
Nerede anne? Yok mu anne? Köpek mi aldı anneni? Emrah. Emrah.
Köpek gibi havlıyor şu an. Bağırıyor, bana kızıyor.
Burada.
Ne oldu aşkım? Paşam. Evet, kalabalık bölgeye geldik.
Geldik.
Artık baya baya kalabalık buralar. Tekne turları şuradan yapılıyor. İşte.
Her gün kalabalık burası. Her gün.
Evet, her gün. Baksana şunun güzelliğine ya.
Bırak onu.
Evet, gölü bitirdik. Bu da gölün olduğu yerde alışveriş, restoran ve büfenin olduğu yer. Şöyle. Burada da çok güzel Artvin Valiliğine ait değil mi burası?
Burada.
Evet, Artvin Valiliğine ait.
Güzel bir arkadaşla tanıştık.
Çok güzel. Evet.
Furkan Bey'le.
Furkan Bey sağ olsun bize çok güzel şeyler önerdi. Aldık. Çaylar var, ballar var. Böyle güzel hediyelik eşyalar var.
Ama bal dün sabah denedik.
Bal çok güzeldi.
Efsane.
Bala bayıldık. Evet arkadaşlar, Karagöl'de, Borçka Karagöl'deyiz. Şu an bu herhalde en uzun kaldığımız kamp diyebilirim. Dere boyunca yürüyüş yaptım. Derede böyle bir yere denk geldim. Çok güzel. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Şöyle şelale böyle devam ediyor. Çok güzel bir şelaleye denk geldim. Böyle ormanın içinde. Gerçekten efsane bir manzaradayım. Size bir de şuradan göstermek istiyorum.
Bakın. Şöyle. Şuraya gidersem daha net görünecek sanki. Evet. Şöyle yakınlaştırayım. Böyle ormanın içindeyim. Dere bir burada. Bir de diğer taraftan geliyor ama o buradan görünmüyor. Sonra orayı da göstereyim. Şuraya tekrar çıkalım. Birlikte. Gelin. Böyle her yerde su. Hadi benimle. Siz de basın taşlara. Ekipmanla da gelmemiştim. Öylesine geldim yani. Terlikler ayağımda. <laughs> Biraz zor oldu ama şu manzaraya değdi. Güzelliği görüyor musunuz? Evet, şimdi serinledik. Yavaş yavaş dönüşe başlayalım. Böyle suyun içinden içinden gidiyorum. Serin serin. Ama burada dere ikiye ayrılıyor dediğim gibi. Bu zayıf olan kol. Bu zayıf, böyle zayıf bir kol. Burada güçlü bir kol var. Az önceki şeyin olduğu kol. Bayağı da bir börtü böcek var. Evet. Şimdi buradan karşıya yine suyun içinden içinden gidiyorum. Çok güzel. Vallahi buralara geldiniz mi mutlaka gelin. Şu manzaraya değer. Bence buralar gölün kendinden bile güzel. Çünkü buralarda kimsecikler yok. Doğa sadece kendi haliyle.
Karavan burada. O nehirin devamı böyle. Şimdi Atlas'ta Şahin'e bakacağız. Atlas nerede? Atlas nerede? Aşkım. Nasılsın? Hani anne öpücük?
Misafirlerimiz var. Küçük.
Karavana misafir geldi. Küçük inek.
Bakalım. Bir tane orada var. Bir tane ne yapıyor? Yumurta.
Kahvaltı hazırlıyorum. Saat 1.
Kahvaltı hazırı. Saat 1 oldu. Misafirlerimiz <laughs> vardı. Karavancı arkadaşlar.
Sohbet muhabbet.
Evet.
Aa, yumurtayı nasıl kırdım? Atlas.
Atlas burada. Atlas burada. Atlas. Atlas ne yapıyorsun?
Karagöl'ün üzerindeki yaylaya doğru geldim. Böyle bir yer, soba bile yanıyor yani. Şöyle. Eğer birilerini görürsem sohbet etmek isterim açıkçası. Bakıyorum şimdi. Hiç kimse görünmüyor. Sadece sesler duyuluyor. Şimdi yaylada Nurten ablanın evine misafir oldum. Çok güzel burası. Bakın şuradan su geliyor. Çok güzel ya. Harika. Böyle de bir manzara, soba tütüyor. Oo, çok güzel burası. İyi ki geldim. Çok güzel. Çok beğendim buraları. Gördüğünüz Artvin manzarası. Artvin manzarasından herkese merhaba. Böyle bir manzaradayız. Şu yoldan böyle virajlı virajlı yollardan şu an buraya kadar çıktık. Şavşat'a doğru gidiyoruz. Borçka Karagöl bitti. Şimdi sıra Artvin Şavşat'ta. Bakalım Şavşat'ta bizi neler bekliyor. Evet. Şahin'le Atlas'ım orada.
Merhaba, merhaba.
Yollar böyle. Hadi bakalım, yolda görüşürüz.